Dan Brown'un Washington'daki Kongre binasında bulunan masonik sembolleri konu aldığı Kayıp Sembol kitabı satış rekoruna giderken, gazeteci Mustafa Yılmaz, Dul Kadının Oğulları adlı kitabında Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde çok sayıda masonik işaretler olduğunu iddia etti. Gazeteci Mustafa Yılmaz, Dul Kadının Oğulları, Tapınağın Türk Şövalyeleri kitabında Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni yapan Avusturyalı mimar Profesör Klims Holzmeister ile dönemin meclis başkanı Abdülhalik Renda'nın mason olduğunu ve meclis binasına çok sayıda masonik sembol yerleştirildiğini öne sürdü. Masonların ilk mason üstadı olarak bilinen Hiram Usta'ya saygının bir gereği olarak yaptıkları her esere mutlaka masonik semboller yerleştirildiğini iddia eden Yılmaz, bunun gerekçesini Büyük Üstad Hiram'ın adını sonsuza kadar yaşatma yemini ve masonik hakimiyetin güç göstergesi olarak açıkladı. Milli Gazete'de yazarlığın yanı sıra Saadet Partisi Genel Başkanı Numan Kurtulmuş'un danışmanlığını da yapan Yılmaz, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ndeki masonik işaretleri parlamento muhabiri olarak görev yaptığım dönemde fark ettiğini belirtti. Dikkatimi çeken bu işaretlerin izini sürdüm. 10 yıllık bir çalışmanın sonunda böyle bir kitap ortaya çıktı. Kitaptaki iddiaya göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin zemininde mermerlerden yapılmış şekillerde üçgen, üçgen içinde göz, piramit, kutsal kadeh gibi sembollerden çok sayıda bulunuyor. Üçgen içinde 3 nokta en önemli masonik sembollerden sayılıyor. M harfi de yine en önemli masonik işaretlerden. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kulis girişinde yer alan esrarengiz işaretler arasında da yer alan M harfi, masonların kutsal kadın kabul ettiği Magdala'nın Maria'yı simgeliyor. Zeminde yine masonların kutsal kabul ettiği kadeh ve Davut'un D harfi de Türkiye Büyük Millet Meclisi binası için açılan yarışmaya 14 proje katıldı. 28 Ocak 1938'de jüri birinciliğe değer 3 proje seçti. Atatürk'ün de beğendiği Klims Holzmeister'ın projesine karar kılındı. Binanın temeli 26 Ekim 1939'da dönemin Meclis Başkanı Abdülhalik Renda tarafından atıldı. Renda 1946'ya kadar görev yaparken inşaatı 2. Dünya Savaşı sırasında parasal sıkıntılar nedeniyle aralıklarla devam edebildi. Renda'dan sonra 1948'e kadar Kazım Karabekir ile Ali Fuat Cebesoy, 1950'ye kadar Şükrü Saraçoğlu, 1960'a kadar da Refik Koraltan başkanlık yaptı.
1957'den sonra inşaatı hızlandırılan yeni meclis binası 27 Mayıs Dan Brown'un fırtınalar koparan son kitabı Kayıp Sembol, ABD'nin başkentindeki Kongre binasında masonik semboller işleniyor'u konu aldı. Kitapta Kongre binasının mimari yapısının masonik olduğu fikri işlenirken kutsal kadeh, üçgen üstünde göz ve M harfi dikkat çeken semboller arasında yer alıyor. Kitapta ayrıca Hz. İsa'nın Son Akşam Yemeği tablosunda Magdalenalı Maria'nın M harfi ile sembolize edildiği vurgulanıyor. Halen sırları tam olarak çözülemeyen bu resmi yapan ünlü ressam Leonardo da Vinci'nin de bir mason olduğu belirtiliyor.